Merhaba arkadaşlar. Bu testimizde Yongnuo'nun yeni rakiplerinden Shanny'nin çıkarmış olduğu SN600SC Flaşın Flaş dolum süresinin ne kadar olduğunu hep birlikte test edeceğiz. Gördüğünüz gibi ben düzeneğimizi önceden hazırladım. Kullandığımız piller Panasonic Eneloop Pro piller. Bu piller performanslarıyla biliniyorlar. Bu pillerle 2 saniye, 2,5 saniye gibi sürelerde flaşımızı doldurmak, çaktırmak, tekrar çakmaya hazır hale getirebilmek mümkün. Şimdi bunun ne kadar doğru olduğunu hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi flaşımız 1/1 tam güçlü şu anda. Flaşımızın 1/1 tam güçlü olması gerekiyor. Aksi takdirde zaten flash gücünü düşürdüğümüz zaman dolum süresi daha da hızlı olacaktır. Ama biz esasen tam güçte ne kadar hızlı flashları dolduracak bunu test ediyoruz. Evet, şu anda flash'ımızı açarak 10 adet flash çakmasının kaç saniyede yapılacağını hep birlikte görelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, gördüğünüz gibi Panasonic Eneloop Pro pillerle SN600SC Flaş'ın çakma süresi 18 saniye olarak belirlendi. Bu da gösteriyor ki bize bu flash'la 1.8 saniye içinde flash'ı doldurup tekrar çekime hazır hale getirebiliyoruz. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler.